Olay Ozanlar Köyü'nde meydana geldi. Murat Temeltaş'a ait ahırda henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine bölgeye Düzce Belediyesi, İtfaiye Müdürlüğü ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekipler ahırdaki hayvanların tahliyesini sağlanmasının ardından söndürme çalışmalarına başladı. Yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından yangın kontrol altına alındı. Yangına müdahale etmeye çalışan on iki vatandaşsa dumandan etkilendi. Ambulansa alınan vatandaşlara oksijen verilirken yangında yaklaşık yirmi beş ton saman kullanılamaz hale geldi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.